Keşfet ve kazanla hepinize merhaba. Bugün 2.30'a katlı aldık. 2 süper altın ve 2 elmas 7 aldık. Evet, başlayalım çok geçmeden. 25 kuruşta şansımızı deneyelim. Siz de bildirimleri açıp abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bizi desteklerseniz daha çok kazıyabiliriz. 21, 22, 43, 15 ve 6. 1 yok. 27 yok. 13 yok. 40 yok. 25 ve 14 de yok. 47, 18 yok. 17 yok. 42, 43 var. 32 yok. Ve 16 da yok. Evet, bonuslara kaldık. Bonuslar boş. Evet, bu kartımız boş. Diğer kartımızla devam edelim. 48, 38, 47, 9 ve 4. 28 ve 35 yok. 23 ile 7 de yok. 14, 34 yok. 26 ile 16 da yok. Evet, boş gidiyoruz. Evet. Bonuslara kaldık. Bonuslar da boş. Evet, 30'a katlılarımız boş. Parayı değiştirip uğurlu 5 liraya geçelim. Süper altına devam edelim. 2 milyon 1560 5000 120 1500 30 120, hadi 120, maalesef 5000. Bonuslara kaldık. Kolye, yüzük, elmas. Evet, bu kartımız da boş. Devam edelim süper altına. 2 milyon 1500 5000 yüksek sayılar çıktı. 30 500 2 milyon 20 bin 20 bin 60. Evet, bonuslara kaldık. Bonuslar da boş. Evet, baya kötü gidiyoruz bugün. Elmas 7'lere kaldık sadece.
Hadi iki katı gelmedi. Yine gelmedi. Evet, bonuslara kaldık. 500 yok, 200 yok, 100 lira da yok. Son kart kaldı. Bakalım ne olacak. İki katı çıkmadı yine. Evet, bonuslara kaldık. 500 yok, 200 yok. Evet, bu kartımız da boş. Hiçbir şey çıkarmadık gerçekten. Bu kart çok kart aldık. Ve hiçbir şey çıkmadı gördüğünüz gibi. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.